Merhabalar çocuklar. Türkçe ders kitaplarımızı işlemeye devam ediyoruz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün Türkçe kitabımızın son e, metnini birlikte işleyeceğiz ve değerlendirme çalışmalarını yapıp kitabımızı bitirmiş olacağız. Bugün dinleme metnimiz var bir tane. Ama öncesinde hazırlık sorusuna şöyle bir bakalım. Sizce teknolojik ürünlerin faydaları kadar zararları da olabilir mi? Örnekler vererek söyleyiniz diyor. Geçen dersimizde de hazırlık yapmanızı söylemiştik. Şimdi e, teknolojik ürünlere baktığımız zaman evet hayatımızı kolaylaştırıyor ama bazı teknolojik ürünler de bizlere gerçekten zararlar veriyor. Sadece bizlere değil doğaya da, doğadaki hayvanlara da, bitkilere de zararlar veriyor. Ne gibi zararlar veriyor? Çocuklar e, özellikle internet e, bağımlılık yapıyor. İnternet başında saatlerce vakit geçirdiğimiz zaman bilgisayar ekranına veya telefon ekranına bakmaktan göz bozukluklarına, işte yüksek sesle müzik dinlersek e, kulak bozukluğuna, işitme bozukluğuna e, neden olabiliyor. E, bazen oturuş şekillerimiz, belimizde kamburlaşmalar meydana gelebiliyor. Ayrıca bağımlılık yapıp bizi asosyal yani çevreden uzaklaştırabiliyor. Bunlar sadece bazıları, bir kısmı sadece. Ee, Kara Kutu adlı bir e, dinleme metnimiz var. Metni vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek dinleyiniz diyor. Hadi gelin önce metnimizi bir dinleyelim. E, metni bir defa değil birkaç defa dinlemenizi istiyorum. Daha sonra metni dinledikten sonra etkinliklerimize devam edeceğiz.
Sekizinci tema: Bilim ve teknoloji. Kara kutu. Sincap hızla ağaca tırmandı. Tarla faresi taşların arasına gizlendi. Kaplumbağa başını kabuğunun içine çekti. Uzaklardan gelen ses gittikçe yaklaşıyordu. Kirpi toprak yuvasından başını uzattı. "Ne oluyor böyle? Nedir bu gürültü?" diye seslendi. "Çabuk saklan!" diye bağırdı sincap. "Bir insan geliyor. Amma da çok ses çıkarıyor," dedi kirpi. "Hiç böylesini duymamıştım. Bir kişi olduğuna emin misin?" "Sanki birçok kişi gibi geliyor bana da. Bir tek kişi bunca sesi nasıl çıkarır?" dedi kaplumbağa. "Yalnızca bir adam görünüyor," dedi sincap. "Böyle bağırdığına göre de bir sorunu olmalı. Saklanın çabuk, yaklaşıyor." Artık zaten kendi seslerini bile duyamaz olmuşlardı. Bütün hayvanlar susup yuvalarına çekildiler. Adamın geçip gitmesini, bu gürültünün de sona ermesini beklediler. Oysa yavaş yavaş yürüyerek gelen adam tam da oraya, ağacın altına oturuverdi.
Elinde küçük bir kara kutu vardı. Aslında bütün sesler de o kara kutudan çıkıyordu. Ama hayvanlar bunun böyle olduğunu bilemezlerdi. Ses bangır bangır yükseliyor, koruluğun derinliklerine yayılıyordu. Tüm hayvanlar kulaklarını tırmalayan bu sesten uzaklaşmak için yuvalarında biraz daha derine çekildiler, biraz daha büzüldüler. Oysa adam hiç de rahatsız gibi görünmüyordu. Elindeki kara kutuyu yere bırakmış, ellerini ensesinde keyifle kenetlemiş oturuyordu. Az sonra da uzanıp yattı yere. Koruluktaki tüm hayvanlar adamın sonunda yorulacağını, böyle garip sesler çıkarmaktan vazgeçeceğini umuyorlardı. Ama nerede? Ses arada çok kısa bir süre kesiliyor, sonra hemen gene başlıyordu. Uzunca bir süre geçti. Sonunda adam doğruldu, kalktı ve yürüyüp gitti. Gözcü sincap, "Oh, çok şükür işte gitti," diye seslendi diğer hayvanlara. Yuvalarından çıkan hayvanlar rahat bir soluk aldılar. "Neyse ki sesini de alıp götürdü," dedi tarla faresi. "Umarım bir daha gelmez," dedi kirpi. "Doğrusu şu insanlar çok garip yaratıklar," dedi kaplumbağa. "Seslerini bir kutuda biriktirip saklıyorlar. Sonra da bizim rahatımızı kaçırmak için gelip burada boşaltıyorlar. Aynı çöplerini boşalttıkları gibi." Ayla Çınaroğlu.
Evet, metnimizi dinledik. Metnimizde ne vardı? Şöyle bir hatırlayalım kısaca. E, hayvanlar e, doğal yaşam alanlarında yaşarken bir insanın onlara işte e, bir müzik aletiyle gürültülü bir sesle yaklaşmasından rahatsız olmaları ve e, yaşam alanları, yani kendi e, yuvalarının derinliklerine çekilmeleri bu rahatsızlıktan dolayı. Daha sonra insanın e, oradan kalkıp gitmesiyle derin bir nefes almaları ve en sonunda insanlardan olan şikayetlerinden bahsetmeleri vardı. Kısaca böyle özetleyebiliriz. Etkinliklerimize başlayalım. Birinci etkinlikte diyor ki metnin konusunu yazınız. E, yazalım. Ne olabilir çocuklar? Şöyle düşünelim. E, teknolojinin zararları olabilir, değil mi? Teknoloji kullanan insanların e, doğaya vermiş olduğu doğal çevreye etkileri olabilir. O zaman insanların insanların doğal çevreye çevreye verdikleri Zarar diyebiliriz çocuklar. Zararlar. Zararlar diyebiliriz. İkinci etkinlikte aşağıdaki soruları metne göre cevaplayarak yazınız diyor. Ormandaki hangi hayvanlar yaklaşan bir sesten dolayı tedirgin oluyor? Hangi hayvanlarımız vardı? Sincap vardı değil mi? Sincap, tarla faresi vardı. Tarla faresi. Başka ne vardı? Kaplumbağa vardı. Başka ne vardı? Bir de kirpimiz vardı değil mi? Bu hayvanlar ne yapıyordu? Yaklaşan sesten dolayı tedirgin olup yuvalarına çekiliyorlardı. Peki adam gelip nereye, nereye oturuyor diyor. Adam hayvanların yaşadığı ağacın altına oturuyor değil mi? Altına oturuyor. Peki yüksek ses nereden çıkıyor çocuklar? Ee, adamın elindeki ki kara kutudan. Aslında bu bir radyo veya müzik <clears throat> çalar. Ama hayvanlar bunu bu şekilde tabir ediyorlardı, tarif ediyorlardı. Hayvanlar sesten iyice uzaklaşmak için ne yapıyor? Ne yapıyorlardı? Yuvalarının derinliklerine çekiliyorlardı. Peki D seçeneğinde hayvanlar hangi konularda insanlardan şikayet ediyor çocuklar? Gürültüden, gürültüden ve e, çöplerini çöplerini doğaya doğaya atmalarından atmalarından şikayet ediyorlar. Hmm. Şimdi şöyle bakarsak çocuklar aslında e, buradaki adam dinlenmek için doğaya çıkmış. Elinde bir müzik aleti var. Değil mi? Kendince dinlendiğini, rahatlamak için oraya gittiğini düşünüyor ama aslında ne yapıyor çocuklar? Etrafındaki, çevredeki diğer varlıklara zarar vermiş oluyor.
Devam edelim. Metindeki olayları sırayla anlatınız diyor. Metindeki olayları oluş sırasına göre anlatınız. Metindeki olayları anlatırken önce, sonra, daha sonra, en sonunda gibi ifadeler kullanmayı unutmayınız. Şimdi önce ne olmuştu? Ee, sincap hızlıca bir ağaca tırmanıyordu ve yaklaşan bir e, ses olduğunu, e, diğer hayvanlar tedirgin olmaya başlıyorlardı yaklaşan bir sesten. E, bir adam çıka geliyordu. Müzik sesi, gürültü sesi iyice yaklaşıyordu. Adam çıka gelip onların yaşadığı ağacın altına oturuyordu. Sonra hayvanlar e, bu sesten rahatsız oldukları için e, yuvalarının derinliklerine çekiliyorlardı. Daha sonra e, adam ağacın altından kalkıp uzaklaştıktan sonra hayvanlar derin bir nefes alıp ve insanlardan olan şikayetlerinden bahsetmeye başlıyorlardı. Ne yaptık? Önce, sonra ve daha sonra kelimelerini kullanarak e, metni, olayları oluş sırasına göre anlatmaya çalıştık kısaca. Dördüncü etkinliğimize gelelim. Dördüncü etkinliğimizde diyor ki teknolojiyi kullanan insanların başka insanlara ve canlılara zarar vermemesi için neler yapmaları gerektiği hakkında düşüncelerinizi yazınız. Şimdi teknolojiyi, e, cihazları sınırlı kullanmalıyız. İşte kullanım kurallarına e, ne yapmalıyız çocuklar? E, uymalıyız. Doğal çevreyi korumalı, diğer canlıların yaşam alanlarına müdahale etmemeliyiz. E, bozulan e, teknolojik cihazları e, çevreye atmamalıyız. Bunları geri dönüşüme göndermeliyiz ki etrafımızdaki insanlara ve e, canlılara zarar vermeyelim. E, yüksek sesle müzik dinlediğinizi düşünün. Evet, bu bir özgürlük olabilir ama çevrenizdeki insanlar bu e, sizin dinlediğiniz yüksek e, sesli müzikten rahatsız oluyorsa etrafımıza zarar vermiş oluyoruz. Veya çevreye atmış olduğunuz e, gelişi güzel e, bu teknolojik aletler e, veya herhangi şey, e, ürün ne yapıyor? Hayvanlara, doğal çevreye zarar veriyor. E, bu konuda e, sizden şunu istiyorum. E, burada yazdıklarınız destekleyen bir resim yapınız diyor bize. E, bu resim e, resim yaparken de yazdıklarımızı şimdi birazdan buraya yazacağız. Konuştuklarımızla ilgili. E, siz de ne yapacaksınız çocuklar? E, onunla ilgili bir sadece güzel bir resim yapmanızı istiyorum. Şimdi yazalım. Teknolojik cihazları sınırlı kullanmalıyız diyelim. Cihazları sınırlı kullanmalıyız. Sınırlı kullanmalıyız. Doğal çevreyi korumalı.
korumalı ve e, diğer canlıların canlıların yaşam alanlarına müdahale etmemeliyiz. Bozulan cihazları cihazları çevreye atmamalıyız. Evet. Çünkü bunların içinde plastikler var, bakırlar var, metaller var, kurşun var, kalay var vesaire bir sürü madenlerde elde edildikleri için çocuklar kablolar var. Bunlar ne yapıyor? İşte hayvanların ayaklarına takılıyor veya e, toprağı kirletiyor. Bir sürü neden sayabiliriz. E, bunun için ne yapmıyoruz? Bozulan cihazları da kesinlikle çevreye atmıyoruz. Geri dönüşüme göndermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Beşinci etkinliğimiz var. Aşağıdaki karikatürleri inceleyiniz. Karikatürlerde verilen mesajlar hakkında bir konuşma yapınız. Şimdi ilk karikatürümüze bakalım. Neler var? İşte burası bir göl veya deniz. Bir dalgıç tarafından bu denize dalınmış. İşte bir atık borusu var ve buradan ne yapıyor çocuklar? Kontrol edilmemiş. Burası yarılmış. Buradan kirli su karışıyor. İşte insanlar şişelerini, ayakkabılarını, cam şişeleri, lastikleri atmış. Ve bu neye sebep olmuş? Bakın bir balık damacanadan kendisine hava almak, temiz hava alabilmek için ne yapmış çocuklar? Bir oksijen maskesi yapmış aslında. Yani aslında gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Ama bize verilmek istenen mesaj, eğer biz çevremizi kirletirsek onların yaşam alanlarını ne yaparız çocuklar? Yok ederiz. İkinci e, resmimize bakalım. Kirli su akıtılıyor bir e, gölete veya denize. E, bazı canlılar ölmüş artık. Bakın ters dönmüşler. Ama burada iyiliksever bir insan ne yapıyor? E, bu kirli sudan balıkların zehirlenmemesi için onlara maske takıyor çocuklar. Çok e, insanı böyle derinden etkileyen bir şey. Bakın denizin veya gölün dibindeki çöpleri görüyorsunuz. Bazı balıklar hayatlarını kaybetmiş. İşte lastik atıkları, tahta parçaları, camlar vesaire. Ee, gerçekten balıklara böyle maske takma şansımız var mı? Yok tabii ki. Ama şu günlere de bir dikkat edin bakalım. İnsanlar maske takmak zorunda. Neden maske takarak dışarı çıkıyoruz bugünlerde?
İşte bir e, virüs değil mi? Küçücük gözle göremediğimiz virüs insanların hayatını alt üst edebiliyor. Bundan korunmak için biz maske takıyoruz. Peki bir de bu hayvanları düşünün. Bizim etrafa atmış olduğumuz, etrafa saçmış olduğumuz o, o atıkların bu hayvanlara ne kadar zarar verdiğini düşünün. Bu hayvanların yerine şu an e, balıkların yerine kendimizi koyabilirsek aslında e, şu an hemen hemen aynı konumdayız. Bakın e, bunlar nefes alabilmek için maske takmak zorunda. Ölmemek için maske takıyor insanlar buna. Bu böyle bir karikatürde, resimde. Hani gerçekte böyle bir şey olamaz ama gerçekte ama biz şu an maske takmak zorundayız. Maskeyle dışarı çıkmak zorundayız. Bunun için de mutlaka ama mutlaka çöplerimizi, atıklarımızı geri dönüşüme, çöplerimizi çöp kovalarına e, koyuyoruz ve kesinlikle çevremize bir şeyler atmıyoruz, zarar vermiyoruz. Çünkü bu canlıların yaşamı aslında bizim yaşamımız çocuklar. Bu canlılar yaşarsa biz de yaşıyoruz. Eğer bu canlılar olmazsa bizim de olmayacağımızı mutlaka unutmuyoruz çocuklar. Evet, geldik tema değerlendirme çalışmalarına. Ee, birinci soruda diyor ki Hasan bilim ve teknoloji konusunda bir konuşma yapacak. Sizce Hasan konuşmasını yaparken hangi bilgileri vermelidir? Bakın ne yapmalı demiyor, hangi bilgileri vermeli? E, hangi konuda konuşacak Hasan? Bilim ve teknoloji konusunda. E, neler anlatmalı? E, Hasan e, konuşmasında bilim ve teknolojinin gelişmesi için neler yapılabildiğinden bahsetmeli. E, bilim ve teknolojinin e, önemlerinden bahsetmelidir, değil mi? Ve bilim ve teknolojinin hayatımızdaki e, yeri, kolaylıkları, e, bize sağladığı faydalar ve zararlardan da ne yapabilmeli? Bahsedebilmelidir. O zaman şöyle kısaca e, ne diyelim? Hasan konuşmasında konuşmasında bilim ve teknolojinin bilim ve teknolojinin gelişmesi için gelişmesi için neler yapılabileceğinden ceğinden virgül öneminden öneminden e, virgül fayda ve zararlarından bahsetmelidir.
Bahsetmelidir diyoruz. Evet, Hasan diyor konuşmasında hangi kurallara dikkat etmelidir? Konuşma kurallarımız nelerdi? Konu dışında, e, konu dışına çıkmadan konuşmalı, dinleyicilerle göz teması kurmalı, değil mi? Jest ve mimiklerini doğru kullanmalı ve işitilebilir bir ses tonuyla ne yapmalıdır? Konuşmalıdır. O zaman diyoruz ki konu dışına çıkmadan çıkmadan e, dinleyicilerle göz teması kurarak göz teması kurarak kurarak jest ve mimiklerini, neydi jest ve mimikler? Yüz hareketlerimiz değil mi? Mimiklerini doğru kullanarak doğru kullanarak e, ve işitilebilir işitilebilir bir ses tonuyla tonuyla konuşmalıdır. Evet. Peki. İkinci etkinliğimize, sorumuza geldik. Tema değerlendirmede. Bilim ve teknoloji teması ile ilgili öyküleyici bir metin okuyunuz. Ee, öyküleyici ne demek? Hikayeleştirilmiş bir metinden bahsediyoruz. Ee, daha sonra okumanızda beğendiğiniz yönleri yazınız. Ve arkasından diyor ki okumanızda beğenmediğiniz yönleri yazınız diyor. Şimdi e, ne olabilir? Mesela okumanızı yaptınız. Okumanızda şunu diyebilirsiniz beğendiğiniz yönler için. Mesela örnek veriyorum sadece. İşte noktalama işaretlerine dikkat ederek okudum gibi. Veya e, okumanızda beğenmediğiniz yönleri yazınız diyorsa diyor. Burada da ne diyebilirsiniz? İşte e, telaffuz, kelimeleri telaffuz e, ederken zorlandım gibi e, beğendiğiniz ve beğenmediğiniz yönleri ne yapıyorsunuz çocuklar? Buraya yazıyorsunuz. Evet, diyor ki okumanızın akıcı olması için ne yapmanız gerektiğini yazınız. Ne yapmak gerekiyor çocuklar? Bolca sesli kitap okumak gerekiyor. Okurken noktalama işaretlerine, vurgu ve tonlamalara dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca bir metni eğer bir ortamda sesli olarak, yani bir ortamda okuyacaksanız o metni birkaç defa daha öncesinden ne yapmanız gerekiyor? Okumanız gerekiyor. Biz kısaca şöyle yapalım. Bolca sesli okuma yapmalıyız.
Yapmalıyız. Okurken noktalama işaretlerine yerine vurgu ve tonlamalara lara dikkat etmeliyiz. Eğer bunları sık yapar, sık tekrarlar ve e, her zaman bunlara dikkat ederseniz çok güzel akıcı bir okumanız olacaktır. Üçüncü sorumuzda bilim ve teknoloji temasında yazma çalışmaları yaparken uyduğunuz kuralları söyleyiniz. Ee, sadece bilim ve teknoloji teması değil, bütün temalar için yaz, e, yazı yazarken nelere dikkat ediyorduk çocuklar? Yazı yazarken noktalama işaretlerine ve yazım kurallarına ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Şöyle yapalım. Yazı yazarken noktalama işaretlerine işaretlerine ve yazım kurallarına <clears throat> dikkat ederim. Ederim. Evet, bunlar e, yazı kurallarının hepsi e, kapsayan bir nokta. E, okurken de noktalama işaretlerine dikkat ediyoruz. Yazarken de noktalama işaretlerine dikkat ediyoruz. Yani neden noktalama işaretlerine dikkat ederek yazıyorum? E, sorumu soruyorum e, veya ünlem mi kullanacağım, bir heyecan mı var, korku mu var veya ardışık e, eşdeğer kelimeler kullandıysam aralarda virgül kullanmam mı gerekiyor? Bunların hepsine ne yapmam gerekiyor? Dikkat etmem gerekiyor. Şimdi diyor ki aşağıdaki verilen kelimeleri kullanarak cümleleri tamamlayınız. Hemen bakalım ne var? Teknoloji, iletişim e, ve ulaşım var. Günümüzde insanlar nokta nokta aracı, araçlarıyla hızlı bir şekilde haberleşiyor. Hangi e, şeyle çocuklar, araçlarla? İletişim araçlarıyla değil mi? İletişim araçlarıyla ne yapıyor? Haberleşiyor. Geçtik ikincisine. Ürünleri sayesinde nokta nokta ürünleri sayesinde hayatımız artık çok kolaylaştı. Bu da nedir? Teknoloji. Teknoloji ürünleri sayesinde hayatımız artık çok kolaylaştı. Gemi bir nokta nokta aracıdır. Nedir? Ulaşım aracıdır. Gemi bir ulaşım aracıdır.
Beşinci etkinlik, cümlelerdeki parantez içine uygun noktalama işaretlerini koyunuz diyor. Ee, bakalım ne var? Nokta, virgül, ünlem, soru işareti ve kesme işaretimiz var. Ali'nin ne var? Özel isim. Özel isimlere bir ek gelmiş ve ayrı yazmış. Ayrı yazmak için ne kullanıyordum? Kesme işareti kullanıyordum. Ali'nin aldığı kitabı gördün mü? Mi, mu, mü, mu ekini ayrı yazdığına göre ve soru sorduğuna göre cümlenin sonuna ne koymam gerekiyor? Soru işareti koymam gerekiyor. O filmi hiç sevmedim. Ne diyoruz? Normal bir cümle olduğu için ne yapıyorum? Sonuna nokta koyuyorum. Babamın telefonu bir harika. Bir ne var? Heyecan var. O heyecan varsa ne vardır çocuklar? Ünlem işareti vardır. Kitap evinden şiir, roman, masal, bakın e, kitaplardan bahsediyor. Kitap türlerinden e, ve o zaman ne yapmam gerekiyor? Aralara virgül koymam gerekiyor. Masal ve öykü türünden kitaplar aldım diyor. Evet, altıncı etkinliğimize geldik. Bilim ve teknoloji temasındaki metinlerden en çok hangisini sevdiniz? Nedenleriyle yazınız. Şimdi bilim ve teknoloji temasındaki metinleri açıyoruz. Bunların işlemiş olduğumuz metinleri şöyle bir gözden geçirin ve içinden beğendiğiniz bir metni tekrar okuyun. Ve bu metni neden çok sevdiğinizi nedenleriyle buraya yazmanızı istiyorum çocuklar. Geldik yedinci etkinliğimize. Diyor ki aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerin eş anlamlarını belirleyerek yazınız. Hadi bakalım, yaşam hiç bu kadar zor olmamıştı. Yaşam kelimesinin eş anlamlısı nedir? Hayat çocuklar. Evet, yerine koyup yeniden okuyalım. Aynı anlamı taşıyacak mı? Hayat hiç bu kadar zor olmamıştı. Evet, aynı anlamı taşıdı ve o zaman doğrudur. Zeynep en çok bu giysisini sever diyor. Eş anlamlısı nedir giysinin? Elbise. Yerine koyup yeniden okuyalım. Zeynep en çok bu elbisesini sever. Aynı anlamı taşıdı. O zaman ne yapmış olduk? Doğru yapmış olduk. Sekizinci etkinlikte diyor ki aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerin zıt anlamlarını belirleyerek yazınız. Bu kutu çok ağır olduğu için onu tek başıma taşıyamadım. Ağır kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Hafiftir. Peki akşam bize konuk oldular. Akşam kelimesinin zıt anlamlısı da nedir çocuklar? Sabahtır. Peki. <clears throat> Diyor ki yarın teknolojinin zararları konusunda bir konuşma yapacaktır. Yarını dinlerken uymanız gereken kuralları yazınız. Şimdi yarını dinlerken hangi kurallara uymamız gerekiyor? Önce onu bir düşünelim bakalım. Ee, dinleyici, yani iyi bir dinleyici ne yapardı çocuklar? Ee, Dinleyiciyi dikkatle, dikkatini ona verir değil mi? Onun söylediklerine saygıyla dinler. Konuşması bitince gerekli e, varsa soracağı sorular ne yapardı? Ona da gerekli soruları yöneltirdi. Şöyle diyelim. Yaren'i dinlerken dinlerken dikkatimizi dikkatimizi ona vermeliyiz. Ona vermeliyiz. Söylediklerini söylediklerini saygı, saygıyla dinlemeliyiz. Saygıyla dinlemeliyiz. Ee, konuşması bitince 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 anlanam, anlamadığımız anlamadığımız konu varsa varsa izin alıp sormalıyız. Evet, iyi bir dinleyici de ne yapıyor? Dikkatini konuşmacıya veriyor, saygıyla dinliyor ve varsa sorusu konuşma bittikten sonra izin alarak soruyor. Peki çocuklar, Türkçe kitaplarımızı nihayet sona erdirmiş olduk. Ee, diğer derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.